Balıkçı Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün ana misinayı fırdöndüye bağlamayı göstereceğim. Sağlam bir düğüm gerçekten. Ee, özellikle bu fırdöndülerin sağlam olmasına dikkat ediyoruz. Bu şekilde. Şimdi düğümümüze gelecek olursak, öncelikle e, fırdöndümüzün halkasından misinayı geçiriyoruz. Şu şekilde geçirdik. Bir beş santim bir uzunluk bıraksanız yeterlidir. Sonra o ortadan misi, iki misinin ortasından tutup buraya da çekip şuraya doluyorsunuz. Bakın oluştu burada. Buraya doluyorsunuz. Bu ana misine doluyorsunuz. Şu şekilde. dört beş tur atmanız yeterlidir. Fazlasını yapmanıza gerek yok. Şu şekilde. Biraz ıslatıyorsunuz ağzınıza çünkü daha iyi oturması için. Şu şekilde arkadaşlar, şu şekilde bir e, düğüm yukarıda kaldı ve buradan ana misinadan çekiyorsunuz aşağı doğru. Çekiyorsunuz iyice. Evet, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi gayet sağlam bir düğüm oldu. Göründüğü üzere. Bunu fırdöndü veya halkalı başka klips olabilir. Klipslerde de bu düğümü rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gerçekten sağlam bir düğüm. Ben kendim olarak da tavsiye ediyorum. Günlük balık avlarında kullandığım bir düğüm. E, mukavemeti falan gayet güzel. Kullanmanızı tavsiye ederim. E, bu arada videolarımı beğenip e, videolara e, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, gelecek videolardan da haberdar olmak istiyorsanız abone ol e, butonunun yanında bir, bir adet daha buton oluyor. Ona basıp gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Rastgele.